Bugün sizlere rahmetli Nazım Hikmet'in Akrep Gibisin Kardeşim isimli harika bir şiirini sunmaya çalışacağız efendim. Sürçülisan edersek affola. Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarlasın maalesef. Koyun gibisin. Gocuklu celep kaldırınca sopasını sürüye katılıverirsin hemen. Ve adeta mağrur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içre olup deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende. Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak, kabahat sensin demeye de dilim varmıyor ama kabahatın çoğu senin canım kardeşim. Kabahatın çoğu senin canım kardeşim. İyi günler diliyorum efendim. Dinleme lütfunda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.